Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Şeyma Korkmaz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımanızı sağlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve yorum kısmında fikirlerinizi belirtirseniz daha fazla video ile karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdi dilerseniz videoya geçebiliriz. Şeyma Korkmaz 20 Aralık 1988 tarihinde Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. 1.72 boyundadır. Yay burcudur. Şeyma Korkmaz'ın ailesi baba tarafından Boşnak kökenli, bir abisi bir de ablası vardır. 1 Mayıs 2019 tarihinde Beni Affet dizisinde birlikte rol aldığı Cüneyt Mete ile evlenmişlerdir. Kendisi şunları söylemiştir ailesi hakkında. Babam Boşnak ve her kız çocuğu gibi babam ilk aşkım benim. Ona olan hayranlığımdan mı bilmiyorum ama ona çekmiş olmak beni mutlu ediyor diyerek babası hakkında ve ailesi hakkında bilgiler vermiştir. Şeyma Korkmaz eğitim hayatını Eskişehir'de tamamlamıştır. 2000'li yıllarda Çanakkale'ye yerleşmiş ve geri kalan 11 yıllık eğitim hayatını Çanakkale'de tamamlamıştır. Lise eğitimini Çanakkale Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümünde tamamlamıştır. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Resim İş Öğretmenliği bölümünden mezun olmuştur. Kariyerinin dönüm noktasını Şeyma Korkmaz şu şekilde anlatmaktadır. Üniversite zamanlarında fotoğrafçı arkadaşım Sezai Suda'ya fotoğraflar televizyon ekranlarında yer almama vesile oldu. Üniversite son sınıftayken hiç unutmuyorum, atölye dersindeydim. Telefonum çaldı. Arayan çok sevdiğim bir ablam Neşe Nohutçu. Bir diziye başlayacaklarını, resimlerimi gösterdiğini ve benimle görüşmek istediklerini söyledi. Oyunculuk yapmak istiyordum ama o zamana kadar hiçbir girişimim olmamıştı. Okul bitsin bakacağım önüme. O zaman öyle düşünüyordum. Heyecanlandım tabii. Sonra iş başladı ve okul iş arasında mekik dokudum. İlk önce auditionlara girerek TRT1'de yayımlanan Hayata Beş Kala isimli dizinin Yağmur karakterini kaptım. O dizi kısa sürdü. Sonrasında Beni Affet. Araya da bir sinema filmi sıkıştırdım. Birilerinin bir yerlerde kısmeti varmış, onu beklermiş. Beni Affet de benim için öyle. İyi ki de öyle.
Projeyi yeğenimin sağlık problemi yüzünden 3-4 kez reddetmek zorunda kaldım. Ama bir gün telefon geldi. Tam da o gün hastaneden taburcu oluyorduk. Bunu duyunca kas direktörü Samet Bey o zaman hemen bugün Ankara'ya gelin dedi. Bir saat içinde biletler vesaire kendimi 4-5 saat sonra Ankara'da buldum diyerek hayatının dönüm noktasını Beni Affet dizisine girmesiyle başladığını söylemiştir güzel oyuncu. Oyunculuğa ilk adımını ise televizyon 2011 tarihinde Hayata Beş Kala isimli dizide Yağmur karakterini canlandırmasıyla atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Beni Affet dizisiyle olmuştur. Bu dizide Feride karakterini canlandırmıştır ve yıllarca devam eden dizide dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Oyunculukla ilgili düşünceleri ise oyunculukta birlikte rol aldığı partnerinin önemine inanıyor. Ben şunu gördüm, istediğin kadar iyi bir oyuncu ol, karşındaki oyuncunun oynadığı kadar oyunculuğun parlıyor diyerek dizide karşısındaki oynadığı oyuncunun da oyunculukta etkisi olduğuna inanıyor. Mutluluk kaynağının ise Beni Affet dizisinin setinde tanıştığı Cüneyt Mete ile olan evliliğinin en büyük mutluluk kaynaklarından biri olduğunu ifade etmiştir. Bunları da şu sözlerle dile getirmiştir. Biz film setinde başlayan ilişkimizi saygı, güven ve çok sevgi sayesinde korumayı başarıyoruz diyerek güzel bir ilişkilerine olduğunu söylemiştir. Şeyma Korkmaz'ın ilk sinema filmi deneyimi Öyle ya da Böyle isimli sinema filmiyle olmuştur. Hayata bakış açısını ise şu sözlerle ifade etmektedir. Pandemi sürecinde başlarda zorlansam da sabırlı olmayı öğrendim. Pandemi sürecinde mutsuzluk yaşadığım çok an oldu. Ama bunun bana özel olmadığını, bu sürecin getirisi olduğunu biliyordum. Alışmak değil belki ama ayak uydurmaya başladım. Zaten evde vakit geçirmeyi çok severdim. Evde kalmak beni zorlamadı. Kendimi motive edecek şeyler yaptım ve artık rutinim haline geldiler. Devam da eder diye düşünüyorum. Resim yapmaya Beni Affet başladığı zaman ara vermiştim. Tekrar resim yapmaya başladım ve bu süreçte beni sakinleştirdi. Düzenli spor yapıyordum. Bunu bu süreçte yoga da eşlik etti diyerek hayata bakış açısını açıklamıştır. Kariyerinde neler yapmak istediğini ise şu sözlerle ifade etmiştir. Plan yapmıyorum, hayatı akışına bırakıyorum. İleriye yönelik plan program yapmamam gerektiğini hayat bana öğretti. O yüzden kendime hedef koymuyorum. İnsan yenileniyor. Her geçen gün değişiyor. Ben de değişiyorum. Fikirlerim, bedenim, ruhum. Değişime göre yol çizmeyi tercih ediyorum. Ama emin olduğum bir şey var ki ben bir oyuncuyum ve öyle kalmak istiyorum demiştir.
Moda ve giyim tarzı konusunda da kendisini şöyle ifade etmiştir. Modayı takip etmiyorum, kendime yakışanı giymeyi tercih ediyorum. Moda aslında bana fazla uzak, yani eleştirmek ya da yorum yapmak bana düşmez çünkü çok anlamam, takip de etmem. Bir şeyi moda olduğu için giymem. Bedenime, ruhuma uymuyorsa öyle kötü duruyor ki o kıyafetler insanların üzerinde. Ama mağazalar sezon modasını takip ettikleri için onları aldığımızda ucundan kıyısından da olsa takip etmiş oluyoruz. Tarzım yok, yani kulağa kötü geldi biliyorum ama o gün kendimi nasıl iyi hissedeceksem öyle giyinirim. Ruh halime bağlı yani. Bazen bohem giyim tarzı iyi hissettirir beni. Baharat tonlarını severim. Çizmeler, püsküllü aksesuarlar, flare ya da İspanyol paça pantolonlar. Bazen elegant giyim tarzıyla çıkarım, şaşırırsınız. Sade ve az renkli kombinler gardırobumun vazgeçilmezi. Siyah ve beyaz klasik tişörtlerim ve jeanlerim diyerek moda ve giyim tarzı hakkında konuşmuştur. Formunu nasıl koruduğunu ise şöyle ifade etmiştir. Spor yapıyorum, beslenmeme dikkat ediyorum, bol su içiyorum. Onun dışında nemlendirici ve güneş kremlerimi aksatmıyorum. Fas'tan aldığım argan yağı, Hindistan cevizi yağı vazgeçilmezim. Uzun yıllardır saçlarımı boyatmıyorum diyerek formunu ve cildine nasıl baktığını dile getirmiştir bizlere. Şeyma Korkmaz'ın sinema, film, televizyon dizileri sıralarsak şu şekilde sıralayabiliriz. 2011 tarihinde Hayata Beş Kala isimli dizide Yağmur karakterini canlandırarak televizyon hayatına adım atmıştır. Bu diziden sonra 2015 tarihinde Şehrin Melekleri isimli dizide karşımıza çıkmıştır. 2011-2018 sezonlarında devam eden Beni Affet dizisinde uzun yıllar Feride karakterini canlandırmıştır. Bu dizi çok uzun soluklu olmuş ve izleyiciyi karşısında tutmayı başarmıştır. Sinema filmleri ise Öyle ya da Böyle isimli sinema filminde oynamıştır. Ve bu diziyle de karşımızda tek sinema filmi olarak karşımıza çıkmıştır. Başka sinema filmi deneyimi olmamıştır güzel oyuncunun. Şeyma Korkmaz kişilik özelliklerini sabırlı, heyecanlı ve disiplinli olarak kendini tarif etmiştir. Sabır konusunda kendisinin çok iyi olduğunu, her şeye çok sabrettiğini, daha sonradan patlama yaşadığını ifade etmiştir. Oyunculuk konusunda da Sabırla bir yerlere geldiğini ve sabrederek oyunculuğunu geliştirdiğini ifade etmiştir. Oyunculukta birlikte rol aldığı partnerinin ona çok yardımcı olduğunu ve oyunculuğunu geliştirmesinde kendisine çok katkısı olduğunu söylemiştir. Evlendiği Cüneyt Mete de kendisi gibi oyuncudur. Oyunculuğunu geliştirmede Cüneyt Mete'nin de büyük katkısı olmuştur. Onunla birlikte çok yol kat etmiştir. Cüneyt Mete de şu anda karşımıza Kardeşlerim dizisinde çıkmıştır. Ve kendisi bu diziyle başarısına başarı katmıştır. Şeyma Korkmaz hakkında güzel bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanıdık. Bilgiler sevdiğiniz oyuncunun bilmediğiniz yönlerini keşfetmenize yardımcı olduk. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha fazla oyuncuyla sizlerin karşınızda olmaya çaba göstereceğiz. Yorum kısmında sevdiğiniz ünlüleri belirtirseniz o ünlülerin de bilmediğiniz yönlerini birlikte keşfetmeye çalışacağız. Ve daha fazla video ile karşınızda olacağız.